Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde Z W üç D programında katı modelleme ile ilgili bir örnek göstereceğim. Yeni komuta gelerek parça ve montaj bölümünü seçiyorum ve yeni bir çalışma ortamı oluşturuyorum. Blok komutunu alıyorum. Merkez olarak orijin noktasını seçiyorum. Uzunluk elli beş, genişlik seksen beş milimetre, yükseklik ise on üç milimetre ölçülerinde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Taslak ekle komutuna gelerek dikdörtgenimin üst yüzeyine çizim oluşturuyorum. Taslak menüsünden kama komutunu alarak bir kama oluşturuyorum. dokuz milimetre çapında okeylediğim an kamam oluşmaktadır. Kural menüsünden hızlı ölçü ile ölçülerimi giriyorum. Bir çizgi alıyorum. Merkezin, merkezden geçen bir çizgi oluşturuyorum. Sağ tıklayıp eksen çizgisi haline getiriyorum. Simetri özelliğimi kullanarak kamayı karşı tarafa kopyalıyorum. Çizimimden çıkıyorum. Uzat komutunu kullanarak kesme işlemini yapıyorum. Katı işlemlerde yapmış olduğum dikdörtgeni seçiyorum. Pro-, profil olarak kamayı seçip işlemimi tamamlıyorum. X Y düzlemine çizim sayfası oluşturuyorum. Dairemi alıyorum. elli beş çapında bir daire oluşturuyorum. Hızlı ölçü ile ölçülerimi giriyorum. Çizimimden çıkıyorum. Uzat komutuyla dairemi kalınlaştırıyorum. Katı işlemleri ilk yapmış olduğum dikdörtgeni seçiyorum. Silindir komutunu seçiyorum. Merkez olarak sağ tıklayıp eğrilik merkezi diyorum. Dairemin tam ortasına yerleştiriyor parçamı. Parçamın çapını otuz beş milimetre kesmesini istiyorum. Katı işlemlere yapmış olduğum dikdört daireyi seçiyorum. Referans düzlemi belirledim. OK'leyerek işlemimi tamamladım. X, Y düz, Y Z düzlemine çizimimi açıyorum.
Taslak menüsünden çizgi komutuyla taslağımı oluşturuyorum. Hızlı ölçü komutuyla ölçülerimi giriyorum. Kural ekle komutuyla daire ile çizgi arasındaki ilişkilerimi veriyorum. Çizimimden çıkıyorum. Uzat komutuyla profilimi kalınlaştırıyorum. Katı işlemler şekillerini seçiyorum. Dairemi seçiyorum ve okeyliyorum. Silindir komutunu aldım. Çapını dokuz milimetre dedim. Merkez olarak sağ tıklayıp eğrilik merkezini seçiyorum. Yayın kenarına geldiğim zaman otomatik olarak merkezine yerleştiriyor. Kesme işlemini istiyorum. Katı işlem şekillerinden dairemi seçiyorum. Referans düzlemi belirledim. OK'leyerek tamamladım. Taslak ekle komutuna geldim. Yüzeyime bir çizim oluşturdum. Dikdörtgen komutunu aldım. Merkez noktasını orijin noktası olarak kabul ettim. yirmi ölçülerimi giriyorum. Çizimimden çıkıyorum. Uzat komutuyla profilimi kalınlaştırıyorum. Bir taraf, ikinci seçeneğimi seçiyorum. Katı işlemlerde dikdörtgenimi seçiyorum ve yirmi beş milimetre kalınlaştırıyorum. Y Z düzlemine çizim açıyorum. Dairemi seçtim. dokuz çapında bir daire oluşturdum. Okeyledim. Hızlı ölçüyle iki daire arasındaki mesafeye girdim.
Çizimimden çıktım. Uzat komutuyla kesme işlemini yaptım. Dairemi seçtim. Profil olarak en son yapmış olduğum daireyi seçiyorum. Kesmesini istedim ve OK dedim. Sizin için yapmış olduğum parça burada bitmiştir.